Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta tekrardan başlıyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır Minecraft oynamıyorum ve videosunu falan uzun zamandır videolarda çekmiyorum arkadaşlar. O yüzden yani Minecraft'ta tekrardan başladık arkadaşlar. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya başlayalım. Tam şimdi 3 tane yeter. İlk balta yapalım. Baltayla işimizi görelim. Bayağı şey yapalım. Sonra madene gireceğiz arkadaşlar. Bu birkaç tane odun kırdıktan sonra madende azıcık coşalım yani. Ama yani azıcık daha şey yapalım yani bayağı olsun. Bir hayvan pişirelim. Madende açlıktan öleceğimize ilk azıcık hayvan pişirelim daha iyi. Ama hayvan bulmalıyız ve büyük bir maden. Derin bir maden bulmalıyız. Mesela şurada daha yeni bir maden gördüm de oraya girmek uğraşmak istemiyorum. Burada da maden var. Burada güzele benzer bir maden var. Ama işte arkadaşlar kömür yok. Kömür olsa girerdim. Ama bayağı şeyimizin olması gerek, o da var. Et filan. Oo. Seviye. Bak %100 şu derin. %100 bu bayağı derin. İçime doğdu. İçime doğdu, bu bayağı derin. Tam şuraya bir şey yapalım. Hepsini dönüştürelim. Bayağı çıktı. Sonra bir kazma yapalım. Şuradan taş kazalım. Direkt girişinde yani demir çıktıysa bir de neler çıkar derinlerde. Düşünün. Bayağı şey çıkar değil mi arkadaşlar?
Ya yanlışlıkla şunu aldım. Şunu koyalım ya. Aa, kayboldu. Onun neresi gerekli? Oo, öküz gibi kömür var maşallah. Şu an dolu hayvan gibi kömürler dolu. Sonracığım bir de şuradan bayağı şey kazalım. 10 tane oldu, 12. Tamam. Demir. Ah, tamam. Umarım bayağı vardır, 2 tane olmaz. Şuraya bir tane şey yapalım. Şunlar koyalım. İnşallah bayağı hayvan buluruz. Şunun tepesine çıkıp bir bakayım. Oo, burada da var. Ama bu derin olmayacaktır. Allah'ım hadi, aha buldum. Bir tane tavuk. Aa, orada koyun da var. Geber. Zombi etiyle idare eder miyiz diyeceğim de. Bence etmeyiz. Çünkü çürük et. Her gün çürük et, çürük et ye ye yani içimiz dışımız çürür. Şöyle bir dümdüz gidelim de sonra geri geliriz. Uuu, domuz. Yolu ezbere biliyorum. İnşallah kaybetmem. Çünkü orada şeylerim vardı. Ah. Neredesin lan? Bir de bak bana vurmaya çalışıyor. Kafa atıyor. Sen kimsin de bana vuruyorsun lan diyor. Tamam. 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 Dolu var yani. Uhu.
Tamam, şimdi o madene gitmeliyiz. Dümdüz bayağı gideceğiz yani. Allah. 1,5 canım gitti. Tamam. Yatak yapabiliriz herhalde. 3 tane koyun kestik. Buldum. Ama şu domuzu kesmeden gitmeyeceğim oraya. Allah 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 Allah. Saldırın. Neredesin lan? Gel lan buraya. Geber. Abi bitmek üzere ya. Şu tarafta mıydı? Madeni kaybettik deme lütfen lütfen. Orada doğru koyun. Allah'ım inşallah maden budur. Bizim maden budur. <laughs> Neyse boşver, burada daha iyi. Şuradan şey yapalım. Kaz bayağı kaz. Kazma bitiyor bir de. Sonucum yeni crafting table yapalım. Derin olanlarda genelde diamond falan bulunuyor. Tamam. Demir oradaydı. Ah tamam, hele şükür değilmiş. Orada bir tane de et vardı da neyse. Bir etten ne olacak ya? Şunu koyalım da arkadaşlar. Ya boşuna yük olmasın. Tamam. Bayağı da acıkmış. Şu etleri yiyerek karnımızı doyuralım. Sonracığım şunun pişmesini bekleyelim. Ne kadar o kaldı acaba? 7 tane olmuş. Şimdi bir diamond kazma yapalım. Bir de yatak yapalım. Akşam oluyor mu? Yatağımız var, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu arada bugün cuma olduğu için araba sesleri falan, pazarda sesler geldiği için rahatsız olduğunuz için üzgünüm. Elimden gelen bir şey yok yani. Gidip sessiz olun demeye hakkım yok. Yani sessiz olun burada video çekiyorum demeye hakkım yok arkadaşlar. O yüzden çok üzgünüm. Tamam. Yaptık. Bayağı oldu yani. Akşam oluyor. Yatağı bir koyalım. Şöyle koyalım. Ah, tamam. Oh ne güzel uyuyoruz. Ama bu da bitmiş. Evet arkadaşlar, belki bizim evimiz bu olabilir. Ne kadar fakirim değil mi? Çok küçük bir evim var. 3 tane neden çıkıyor? O zaman ben size 1,5 tane vereyim. Siz bana bir tane verin. Azıcık genişletelim ya. Şimdi elimizde kıralım. Baltamız yok. Yapmaya da üşeniyorum. Tam buraya koyduk. Allah, yanlış oldu. Evet arkadaşlar, sonuncu da oldu. Tamam. Şuradan çıkalım bir. Buraya doğru bir merdiven yapabiliriz bir gün. Hatta şimdi yapalım arkadaşlar. Şuraya bir meşale koyalım. Tamam. Şuradan şöyle. Şunu koyalım. Bir de şunu. Tamam. Kazma yok mu? Ha tamam, varmış.
Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.